altı yüz yetmiş konteynerlık mini kent ile Adıyamanlı kardeşlerimizin yanındayız.
Depremden zaten biz mahvolduk. Beş daire evimiz gitti. Mersin Belediye Reisi'ne çok çok teşekkür ederiz.
Tüm ekipmanlarıyla sahada gecesini gündüzüne katarak bize bu küçük Adıyaman'ı bıraktılar. Burada Adıyaman'ı yaşıyoruz.
Sahra hastanemiz, yemekhanemiz, spor alanlarımız, basketbol sahalarımız, ayrıca yeşil alanlarımız, çocuk oyun parkları ve en önemlisi de kreşler, okuma salonumuz ve kütüphanemiz bulunmakta. Bunun yanında on beş adet çamaşırhanemiz ve psikososyal destek bölümümüz bulunmakta.
Ortada kaldık çocuklar. Bir hiç bir şeyimiz yok, televizyon yok, kilim ne yok, hiçbir şeyimiz yok. Biz buraya geldik sağ olsunlar, hiçbir eksiğimiz yok.
Hemen kapı komşumuz yanımızda, karşıda komşumuz var. Öğlen akşam yemeklerini verdiler. Aynı ekmeği bölüşüyoruz aşağıda. Sabah işimize gidip akşam dönüyoruz. Kalan çocuklar işte bu tür sosyal aktivitelerde zamanını geçirmek için daha güzel oldu. Psikolojik destek olarak da sunuldu.
Depremzede ailelerimiz burada bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumdalar. Kardeş şehir Adıyaman'ın bundan sonraki süreçlerinde de hep yanında olacağımızı söylemek isteriz.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.